Bir ihbar üzerine e, Belenoluk Yaylası, Yeniköy Yaylası ve Bekiralan Yaylası'nın üzerinde ormanın göbeğindeyiz. Burası yaklaşık bin yüz rakım var. Gördüğünüz gibi bu bulunduğumuz meydanın etrafı ormanlarla e, çevrili. Yapılan ihbarda bu orman, yani Orman İşletme e, Müdürlüğü'ne ait bir alan burası, yani e, koca bir devasa ormanlık alan. Fakat burası yıllardır boş olan bir alan. Bu alanın tellerle çevrili kısmı yaklaşık on dönüm falan var. E, buranın yani ormanın dışında sahibinin olacağına ben de pek akıl veremedim. E, burayı çevirmişler. Sanırım ileride buraya da evler yapacaklardır. Bu alanı yine yapılaşmayla yok edecekler. Tabii bu Orman Bölge Müdürlüğü'nün gelip burayla bir ilgilenmesi lazım. Gerçekten burası iki B'den mi alınmış, başka bir türlü mü e, çevrilmiş? Onu tabii bizim şu an bilmemiz mümkün değil. İlgililer gelip buna bakarsa ona göre e, biz de aydınlatılmış oluruz. İşte arkadaşlar, bu gördüğünüz karşımızdaki e, çevrili alan hemen arkası Ladin Ormanı. Hemen yan tarafı Karaçam ve burası bin yüz rakım. Karşıda Arslanköy'ün dağlardaki karları da görebilirsiniz. Hemen karşı tarafı aşağısı Bekiralanı. Bu taraf Belenoluk'a doğru gider. Yani güzel Ladin Ormanı ve Çam Ormanı, Ardıç ormanları birbirine karışmış vaziyette. Çok değerli, güzel bir alan. İnşallah burası da e, kurnazların ele geçirmesiyle kamudan çıkmaz.